Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bu kanalı satranç videoları ve e, küp çözümlerini e, öğretmek için açtım size. Evet, hemen isterseniz bozuk bir küpün nasıl yapılacağını size öğretebilirim. Evet, küpümüzü karıştırdık ve ilk önce yapmamız gereken şeye geçiyoruz. İlk önce küpümüzde beyazdan bir artı oluşturacağız. Veya herhangi bir renk olabilir. Genellikle beyazdan artı yapılır. Ben beyazdan artı yapacağım. Artı yapmakta bir taktik yok ama kendi taktiklerinizi hızlı yapmak için bulabilirsiniz. Böyle kafanıza göre artı yapıyorsunuz. Sonracığıma bunu. Evet. Artımızı yaptık. Şimdi mesela çevirerek böyle ikili arıyorsunuz. Mesela beyaz, yeşil, yeşil olmuş. Sonracığıma diğerleri olmamış. Tekrar çeviriyorsunuz. Böyle iki tane oluncaya kadar arıyorsunuz mesela. Beyaz, turuncu, turuncu, beyaz, mavi, mavi olmuş. Bu bir, birkaç türlü olabilir. Ya hepsi olur. Ya turuncu, mavi iki tane olur. Çapraz çapraz. Ya da karşı karşıya olur. Eğer çapraz çapraz olduysa çapraz çapraz olanları sağ tarafımızda tutuyoruz ve algoritmamızı yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı, üst sola taktiğiyle hepsini böyle bir şey yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Şimdi eğer karşı karşıya olursa nasıl yapılacağını göstereceğim. Eğer iki tane karşı karşıya olduysa karşı karşıya olanları sağ ve sol elimizde tutuyoruz. Olmayanları karşımızda ve arkamızda tutuyoruz. Algoritmamızı yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı, üst sola yapıyoruz. Sonra hemen bakıyoruz. İki tane çapraz çapraz oluyor. Sonra onları da bu tarafımızda, sağ tarafımızda tutuyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı, üst sola yaparak artımızı bitiriyoruz. Şimdi yapmamız gerekense beyazı tamamlamak için buraları bulmak. Ama doğru yerlere getirmek. Mesela bir tane ben beyaz parça buldum. Beyaz, turuncu, mavi. Beyaz, turuncu, mavi nerede? Beyaz, turuncu, turuncu, mavi. Beyaz, turuncu, mavi. Onu hemen aşağısına alıyorum ve algoritmamı yapıyorum. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ yaparak beyaz parçayı buraya getirtiyorum. Şimdi diğerine geçelim. Bir tane daha beyaz parça gözüme battı. Beyaz, kırmızı, yeşil. Beyaz, kırmızı, yeşil, beyaz, kırmızı, yeşil nerede? Beyaz, kırmızı, yeşil.
Bu parçayı buraya oturtturacağım. Onun için aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ yaparak bu parçayı da oturtturuyorum. Beyaz, kırmızı, mavi. Beyaz, kırmızı, mavi zaten yerinde. Bunu yapmak için aşağı sola yukarı sağ yapacağım. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ yaparak küpün burasını oturtuyorum. Şimdi diğer beyaz parçamıza geçelim. Burada beyaz, turuncu, yeşil. Bunu yapmak için zaten yerinde duruyor. Aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ, aşağı sola yukarı sağ yaparak oturtturabilirim. Şimdi küpümüzün ilk katmanı bitti. Şimdi biz ikinci katmanımızı yapmamız lazım. Beyaz renkten yaptık, küpümüzü ters çeviriyoruz ve hemen küpümüzün ikinci katmanını yapmaya başlıyoruz. Bunu yapmak için üçlü çevirerek üçlü arıyoruz. Mesela yeşil, yeşil, yeşil. E böyle bir tane üçlü buldum. Yeşil, turuncu. Yukarıdaki turuncu parça burada mı? Burada mı? Turuncu parça burada olduğu için algoritmamıza geçiyorum. Eğer turuncu parça sağdaysa üst tarafı sola, sağ tarafı yukarı, üst tarafı sağ, sağ tarafı aşağı, küpü turuncuya doğru çeviriyorum. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola, sol tarafı aşağı yaparak bu parçayı buraya getirerek turuncu yeşil yaptım. Bunların hepsini böyle yapa yapa oturtturacağım. Mesela mavi kırmızı, kırmızı parça nerede? Burada. Yine aynısını yapıyorum. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, küpü kırmızıya doğru çevirdim. Üst sağ, sol yukarı, sol, üst sola, sol aşağı yaparak yapabiliyorum. Şimdi diğerine geçelim. Çevirerek mesela mavi arıyorum. Kırmızı böyle oldu. Kırmızı yeşil. Yeşil parça sağda. Bunu yapmak için ne yapabilirim? Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı yaparak yapabilirim. Şimdi mavi turuncu üçlü yaptım. Turuncu parça bu sefer sol tarafta. Bunu yapmak için onun tam tersini yapıyorum. Üst sağ, sol yukarı. Üst sola, sol aşağı. Küpü bu sefer diğer tarafa doğru çevirdim. Üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı yaparak küpümüzün ikinci katmanını bitirebiliyoruz. Şimdi yukarıda artı yapmamız lazım. Yukarıda artı yapmak için bize birkaç pozisyon çıkabilir. Mesela birincisi çizgi çıkabilir. İkincisi bir tane nokta olabilir. Üçüncüsü böyle bir tane parça ulaşabilir. Eğer böyle bir tane parça olursa Küpümüzü yüz seksen yapıyoruz. Sağ tarafı havaya kaldırıyoruz. Üst tarafı sola çeviriyoruz. Sağ tarafı aşağı indiriyoruz. Üst tarafı sağa çeviriyoruz. Ters yüz seksen yaparak bir tane çizgi oluşturuyoruz. Çizgimizi böyle tutarak tekrar yapıyoruz. yüz seksen sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, ters yüz seksen yaparak yukarıda artımızı oluşturuyoruz. Ama şöyle bir pozisyon çıkar ise mesela hmm, şu bir tane nokta olursa yüz seksen sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ, ters yüz seksen yaparak bu parça oluşturuyoruz. Böyle olduğunda bunu böyle tutuyoruz. Tekrar yüz seksen sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve yaparak çizgi oluşturuyoruz. Ve tekrar yüz seksen sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sağ ve ters çevirerek yukarıda artımızı yapıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey üçlü aramak. Bana hepsi oldu. Şimdi yapmamız gereken şey böyle böyle üçlü aramak. Çevirdim. İki tane yine üçlü alıyorum. Ha, iki tane çapraz çapraz oldu. Ee, normalde ilk başlarda çapraz çapraz olduğunda onu sağ tarafımızda tutuyorduk ve sağ yukarı üst sola, sağ aşağı üst sola, sağ yukarı üst iki kere sola, sağ aşağı üst sola yaparak küpümüzün böyle hepsini üçlü yapabiliyoruz. Ama bize şöyle bir durum da çıkabilir. Mesela heh, turuncu turuncu. Heh. Eğer karşı karşıya üçlü olduysa onları böyle tutuyoruz. Olmayan önümüzde, olmayan arkamızda. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı, üst sola taktiğiyle e, yapıyoruz ve tekrar çapraz da alıyoruz ve çapraz da oluyor. Onları sağ tarafımızda tutuyoruz. Sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı, üst iki kere sola, sağ aşağı, üst sola taktiğiyle bütün üçlüleri yapıyoruz. Şimdi geçelim son aşamaya. Burada yapmamız gereken şey mesela kırmızı, sarı, yeşil. Bu parça ne? Kırmızı, sarı, mavi olmamış. Yeşil, sarı, turuncu. Bu e, mavi, sarı, turuncu olmamış. Yeşil, e, sarı, mavi. Bu yeşil, sarı, turuncu olmamış. Mavi, sarı, kırmızı, yeşil, kırmızı, sarı olmamış. Eğer hiçbiri olmadıysa rastgele bir yerden tutuyoruz ve algoritmamız şu. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı, üst sola yaparak tekrar bakıyoruz. Sanırım bu olmuş. Mavi, sarı, kırmızı olmamış. Kırmızı, sarı, yeşil olmamış. Yeşil, sarı, turuncu olmamış. Eğer bir tane olduysa Onu sol tarafımızda tutuyoruz. Ve algor-, tekrar algoritmamızı yapıyoruz. Sağ yukarı, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst sola, sol aşağı, üst sola yaparak oluncaya kadar yapıyoruz. Bu olmuş, bu olmuş, bu olmuş ve bu olmuş. Şimdi geçelim, hani beyazı yaparken aşağı sola yukarı sağ yapıyorduk ya. Yine aşağı sola yukarı sağ yapacağız. Aşağı, sola, yukarı sağ, aşağı, sola, yukarı sağ. Çevirdik. Aşağı, sola, yukarı sağ, aşağı, sola, yukarı sağ, aşağı, sola, yukarı sağ, aşağı, sola, yukarı sağ yaparak küpümüzü bitirebiliyoruz.